Elektriksel kuvvetle ilgili bir soru analizimiz olacak. Sorumuz şöyle. İplere asılı iki tane yüklü cismimiz var. Bu iplerde oluşan gerilme kuvvetleri ve bu gerilme kuvvetlerinin bağlı olduğu değişkenlere bakacağız. Şimdi öncelikle yük işaretlerini belirtmek istemedim. Burada gelişi güzel yük işaretini belirleyelim. Mesela bu artı, bu eksi yüklü olsun. Şimdi arkadaşlar zıt cins yükle yüklü oldukları için bu cisimleri birbirine çekme kuvveti uygulayacaklardır. Bunları da gösterdik. Şimdi ondan sonra bu iplerde oluşan gerilme kuvvetlerini gösterebiliriz. İp gerilmesi cisimden dışarı doğru. İp gerilmesi cisimden dışarı doğru. Son olarak da cisimlerin ağırlıklarını gösterelim. Şimdi bütün kuvvetleri gösterdik. İsimlerini de yazalım. Sırasıyla şu maviyle belirttiğim elektriksel kuvvetlerdi. Kırmızıyla belirttiğim ip gerilmeleriydi. TK. Şuradaki ip gerilmesi TL. Aynı ipte aynı gerilme oluşur. Dolayısıyla arkadaşlar şu ipteki gerilme TL olacak. Son olarak da cisimlerin ağırlıklarını yazalım. GK, pardon GX. Bu X cismimiz, şu da Y cismiymiş. G'ye. Şimdi değerli arkadaşlar, bu sistem dengede olduğuna göre şöyle deriz. Bakınız X cismi üzerindeki kuvvetler bunlar. Dolayısıyla bu kuvvet eşitliğini yazacağız. Daha sonra arkadaşlar diğerini, yani L cismi üzerindeki kuvvetleri gösterip bunlar arasındaki eşitliği yazacağız. Şimdi önce X cismi için yazalım. Şimdi yukarı doğru K ip gerilmesi var. Aşağı doğru X cisminin ağırlığı artı elektriksel kuvvet artı L ipindeki gerilme. Şimdi Y cismi için de yazalım. Yukarı doğru L ipindeki gerilme artı elektriksel kuvvet, bu da eşittir Y cisminin ağırlığı. Şimdi değerli arkadaşlar şuraya elektriksel kuvvetin büyüklüğünü de yazalım. Kullanım kuvveti K çarpı birinci yük, ikinci yük bölü uzaklığın karesi. Buradan uzaklığın karesi dediğimiz arkadaşlar yüklerin merkezleri arasındaki mesafedir. Biz buna ya da buradaki ip uzunluğu diyebiliriz. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Buradan L'yi çekelim. Dolayısıyla F diğer tarafa eksi olarak gidecek. G'ye eksi F olur. Şimdi buradan bir analiz yapalım. Bakınız mesela yük miktarı değiştiğinde yüklerden biri artarsa elektriksel kuvvet artar. Elektriksel kuvvet artarsa ağırlık değişmediği için ip gerilmesi azalır. Buradan L ipindeki gerilmenin buradaki yüklere, yani QX, Q'ye veya aradaki uzaklığa bağlı olarak değiştiğini söyleyebiliriz. Tabi bu yükler zıt cins işaretli olduğu için birbirini çekti. Bunlar birbirini itiyor da olabilirdi. O durum için de ayrıca denklemi yazardık ve değerlendirmelerimizi yapardık. Şimdi buradan arkadaşlar şuradaki L ipindeki gerilmeyi bakınız getirip burada yerine yazalım. Yazarsak TK eşittir GX artı F. Bakın L ipindeki gerilme aşağıda ne diye bulmuşuz? GY eksi F şeklinde bulduk. Bunu getirdik yerine yazdık.
Şimdi şöyle parantezi kaldıralım. Gösterdik ne olduğunu. Bakın buradaki F'ler karşılıklı olarak gider. Elimizde şu kalır. K ipindeki gerilme arkadaşlar sadece cisimlerin ağırlığına bağlıdır. Yani bunun dışında herhangi bir şeye bağlı değildir. Yani yüklerin birbirini çekmesi, itmesi, aynı cins yükle veya farklı cins yükle yüklü olmasına bağlı değildir. Bu bizim için arkadaşlar önemli bir sonuçtu. Bunu lütfen unutmayın. Fakat aşağıdaki cisim için, yani Y cismi için bağlı olduğu TL ipindeki gerilme kuvveti buradaki değişkenlerin tamamına bağlıdır. Fakat K ipindeki gerilme bunlara bağlı değil. Yani cisimlerin ağırlığı değişmediği müddetçe ya da farklı cisimler asılmadığı sürece TK ipindeki gerilme değişmez. Fakat L ipi yüklere, yük işaretine, yüklerin merkezleri arasındaki uzaklığa bağlıdır diyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bunu özel olarak bilmenizi istedim ve burada anlattım. Yeni soru analizlerimizde görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.